Anne biz dışarı çıkıyoruz. Yemeği ocağa koydum. Isıtır yersin. Yeter artık. Bıktım babandan. Devamlı altını tutuyor. <laughs> Yemeği üstüne başına döküyor. Anne. Misafirler gelmek üzere. Sen odana geç istersen şimdiden. Tamam kızım. <laughs> Baba. Biliyorsun. Üçüncü çocuğumuz oldu. Eve sığmıyoruz artık sana bir yer bul. Bu nasıl bir derttir dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhum Anne, hafta sonları muhakkak ziyarete geleceğiz. Merak etme. Görünmez bir yara çoktur. Hanım, köfte aldım. Bedenimde Babam sever. Sana zahmet yap da yiyelim yapmışsın bey. Hemen yaparım. Ruhumda Oğlum. Vallahi size yük oluyum. Bu halim içimi yakıyor. nasıl baba? Sen benim atamsın. Sana kurban olum. Burası senin evindir. Vallahi hanım. Annemi bize aldıktan sonra Allah işlerimi bereketlendirdi. Allah senden razı olsun. Senden de bey. Senden de. Ben senden mal mülk istemeyeyim baba. Başımızda ol. Bu evde kal. Başka bir şey istemem. Allah rahatlık versin anacığım. Sana da oğlum, sana da. Rabbim, ben evlatlarımdan razıyım. Sen de razı ol. Amin. Kurşunsuz Aslında söylenecek, şersiz, söylenecek çok şey yana. var ama... ...biz bir ayet bırakalım bugün. Hiçbir tabip buna bulamaz şara.